Selamlar arkadaşlar, ben Levent Başaran. TeknoKazanç YouTube kanalımızın ismi bundan sonra cashparateam olarak geçiyor. Çünkü ekibimize gerçekten kripto paralarla ilgili donanımlı arkadaşlar aldık ve yine TeknoKazanç kanalında bahsettiğimiz, ismiyle bahsettiğimiz e, her türlü bilgileri cashparateam ismiyle hem yazılsal hem görsel olarak yine ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, altı yıllık kripto para sektör e, maceramız içerisinde gerçekten kripto paralarla ilgili çok güzel kazançlar sağlanabildiğini deneyimledik. Bundan sonraki süreçte yakında inşallah iki bin yirmi dört veya iki bin beş yıllarında bir boğa sezonu yaşayacağız. Ama bu boğa sezonuna gelmeden evvel bir sermaye biriktirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hem airdroplar olsun, hem trade yöntemleri olsun, hem madencilik olsun, hem de birazdan bahsedeceğim Launchpad platformlarına katılımlarla güzel kazançlar, güzel sermayeler biriktirebiliriz. Bugünkü videomuzu gerçekten atlamadan e, dikkatlice izlerseniz sizler de bizler gibi güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu bir Launchpad platformu, kripto paraları nasıl ucuzdan alırız, nelere dikkat etmeliyiz? Hazırsanız videomuzun asıl bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, videonun bu geri kalan bölümünü lütfen dikkatlice ve videoyu atlamadan izlemeye çalışın. Dilimiz döndüğünce, aklımız erdiğince size launchpad'leri, coin'leri nasıl erkenden alabileceğinizi ve hangi kriterlerin önemli olduğunu dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Lütfen tekrar ediyorum, videoyu atlamadan dikkatlice izleyin. Yine de aklınızda sorular kalırsa sosyal medya hesaplarımızdan, Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan, WhatsApp gruplarından bize ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, Launchpad ile ilgili birçok makale vesaire bulabilirsiniz. E, zaten Google amcaya yazdığınızda Launchpad nedir diye birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. YouTube'a girdiğinizde Launchpad ile ilgili videolar izleyebilirsiniz ama şöyle anlatayım. Launchpad aslında kripto para varlıklarının piyasaya çıkmadan evvelki halka arz diyelim. Yani borsalarda hani BIST'te nasıl halk, halka arzlar varsa kripto paralarda da halka arz yerlerine biz Launchpad diyoruz. Launchpad platformlar diyoruz. Yani ön satış platformları diyoruz. Bu işte I D O'lar, I C O'lar, I G O'lar gibi çeşitli adlandırmalarla karşımıza çıkıyor. Peki Launchpad'lerin avantajları hakikaten iyi mi? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Piyasada ilk çıkan coinler genellikle bir artış gösterir.
Eğer ki siz o e, artış gösteren veya sağlam projesi olan e, coinleri önceden almak istiyorsanız bu tip e, launchpad platformlarına, I D O'lara, I D O'lara katılmanız büyük bir avantaj. Yani piyasada maliyeti azaltan. Tabii burada e, örnek vermek gerekirse mesela bir dolara aldığınız bir coin, ön satıştan bir dolara aldığınız coin yirmi dolara da çıkabilir. E, daha aşağılara da düşebilir. Ama siz ucuzdan maliyetini, e, maliyet sağladığınız için e, buradaki zararınız veya e, karınız ona göre dengeli olur. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken noktalar var arkadaşlar. Nedir bu noktalar? Launchpad yapılan platformlarda vesting süreleri, T G E süreleri, cliff süreleri denilen kavramlar var. Birazdan bunu şurada anlatacağım. Buralarda e, nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Ha peki herkes Launchpad'lere katılabilir mi? Ya da Launchpad e, platformlarını e, değerlendirebilir miyiz? Arkadaşlar önceden hani Launchpad platformlarında düşük sermayelerle de katılabiliriz ama şimdi e, Launchpad platformlarında ön satıştan alabilmeniz için bazı kriterleriniz olması lazım. Mesela Tier bir, Tier iki, Tier üç gibi çeşitli kriterler var. Bunu borsalar da yapıyor, e, Launchpad platformları da yapıyor. Yani ön satış platformları da yapıyor. Örneğin borsalara geçmeden evvel e, Seedify, Seedify veya Pulse diye iki tane Launchpad platformu var. Bunlar diyor ki arkadaş ben sana işte şu projeyi destekliyorum. Mesela bunu Solidus A I, birazdan bahsedeceğim. Bizim de dahil olmayı düşündüğümüz bir proje. Solidus A I'den işte sana bin tane vermem için e, işte şu kadar e, boost kitlemen lazım. Yani işte şu kadar e, miktarda seviye alabilmen için şu kadar miktarda token kitlemen lazım. Veya Pulse platformuna geldiğimde işte diyor ki benim tokenimden şu kadar kitlerse, mesela atıyorum şurada süreçleri vardı. Birazdan yani buraya girdiğinizde net bir şekilde görürsünüz. Mesela iki bin tane kitlersen Tier bir oluyorsun. üç bin tane kitlersen Tier iki ve ben sana Tier bir, Tier ikiye göre ona göre adresel olarak fazla veriyorum. Yani elinde benim coin'imi ne kadar tutarsan derecen o kadar artar ve ben sana ön satıştan o kadar fazla coin'i ucuza vermiş olurum. Tabii bunun için de genellikle beş on bin dolar bir coin veya bir miktar elindeki diğer bir emtiayı stake etmen veya kitlemen gerekiyor. E, bu da şu andaki meblağlarda Türkiye koşullarında oldukça zor. Biz de işte küçük meblağlarla bunları değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi bunlardan evvel borsalar peki bunu yapıyorlar mı? Evet. E, Binance yapıyor, O K X yapıyor, Gate yapıyor, e, KuCoin yapıyor, Launchpad'ler yapıyor. En çok bilinen Binance'ın Launchpad'leri arkadaşlar. Mesela Binance şu anda Arkham projesini yapıyor. Belki de duymuşsunuzdur yakın zamanda. Open Campus, yani diğer adıyla Edu, Space I D, Hooked, Step gibi çeşitli e, coinlerde böyle yaklaşık yetmiş civarında launchpad'ini yapmışlardı. E, peki Binance bunu babasının hayrına mı yapıyor? Hayır, diyor ki benim B N B tokenimi işte belli miktar elinde tutacaksın, belli bir miktar sürede tutacaksın. E, ve ben senin e, hesabını, screenshot'ını alacağım, ekran görüntüsünü alacağım. Ona göre ben sana işte elli tane atıyorum. Burada zaten minimum elli tane arkadaşlar B N B tutman gerekiyor. O da şu anda hemen elli tane B N B ne kadar yapıyor ona bakalım. E, iki yüz otuz iki yüz kırk dolar dese yaklaşık on bir on iki bin dolar civarında e, B N B olacak ki sen bu ön satışa katılabilirsin. E, burada sana diyor ki güzel, aferin, benim B N B tokenimi elinde tuttum. Ben sana işte yüz tane E D U veriyorum ama bu yüz tane de ya taksitle veriyor oradaki e, ön satışı kriterlerine göre, işte vesting dediğimiz olay, ya da toptan veriyor ve bunu arkadaşlar gidip borsada satabiliyor. Aslında bir emtiayı tutuyorsun, başka bir emtiayı satıyorsun. Yani bir emtia alıp belli bir miktar sermayen olacak ve bu sermayen varsa ön satışa katılabilirsin. Yoksa katılamazsın. Birçok arkadaşımızın Binance hesabı vardır ama e, çoğu on on iki bin dolar civarlarında B N B tutmadıkları için almıyor. Ben de zamanında tutuyordum ama şu anda tabii elli tane B N B e, bizde de yok. Peki mesela Open Campus Edu. Edu şuradan bakalım arkadaşlar. Edu yirmi sekiz Nisan'da bitirmişti. Edu'nun şurada baktığımızda yirmi sekiz Nisan'da bitirmişti ve borsaya çıktığında şu anda Binance'de, KuCoin'de, Gate'de de var. E, bir nokta yirmi dolarlardan çıkmış. E, sıfır nokta elli yedi dolarlara düşmüş arkadaşlar. Aslında hani çok bir şey kaybetmemiş o Binance borsasında B N B tutanlar. Tabii B N B'nin değerinin in-, iniş çıkışları da önemli. Genellikle launchpad'ler yapıldığında B N B'nin fiyatı da bir nebze artar arkadaşlar. İnsanlar almaya çalışırlar launchpad'lere katılmak için. E, dolayısıyla e, borsa launchpad'leri gerçekten güzel kazandırır ama onun için de belli bir seviyede tier dediğimiz belli bir seviyede elinizde o tokeni bul-, tutmanız gerekiyor. O da günümüz şartlarında hakikaten zor. Mesela Edu arkadaşlar bir milyar adet şu anda yüz seksen yedi milyon yüz doksan milyon piyasada dolaşmış ve fiyatı da sıfır elli yedi. Yani ilk borsaya çıktığı zamanla şimdiki arasında yarı yarıya fark var. Peki diğerine bakalım. Mesela Space I D. Space I D'de arkadaşlar bunun iki katı değerinde, yani iki katı, e, adet fazla ve Open, e, Open Campus'ta yani Edu'yla da grafiksel olarak birbirine benziyor. Bu yarı yarıya fiyat olarak ama adresi olarak da bunun iki katı. Dolayısıyla bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Ya peki bunlar boş coinler mi? Arkadaşlar Binance'e eğer girdiyse, yani Level bir, Level iki borsalarına giren coinler arkadaşlar abidik gubidik coinler değildir. Yani Binance, KuCoin, Gate nokta i o, O K X, gibi büyük borsalara girenler hakikaten boş coinler değildir. Mesela Space I D'de boş bir coin değil ki Binance'ın desteklediği bir proje. Bakın, desteklemek, kapital, yani sermaye veren veya sermaye toplayan. Aslında Binance toplamıyor. Binance diyor ki benim bir kitlem var. Bu kitle B N B tutacak. Dolayısıyla ben orada insanlar bunu dağıtacağım. Belli bir anlaşma. Peki biz düşük bütçeli insanlar nasıl launchpad'lere katılabilir? Arkadaşlar, Castrum diye bir e, kapital, yani e, sermaye şirketi var. Bu Castrum e, çeşitli kripto para projelerinde yatırım yapan veya yatırım toplayan, kripto paralara destek veren firmalar, şirketler, büyük şirketler. Mesela Castrum Capital'in ortakları, partnerlik yaptığı ortaklar işte Huobi var, X T borsası var, Probit var, Gotbit var. Bunlar Game Factory mesela, bu da iyi. Yani birçok önemli şeyler var ve birçok e, şeyler de yapmışlar arkadaşlar. Mitler de yapmışlar. Dolayısıyla e, oldukça kaliteli bir e, platform. Şimdi bu Castrum bizim de birazdan anlatacağım Flight Club'ın destekçileri arasında ve şu ana kadar sekiz tane kripto para projesine destek vermişler, yatırım toplamışlar. Ee, işte gördüğünüz gibi Magicraft, bunları tek tek ister, isterseniz CoinMarketCap'ten de bakarsınız. Ama ben size iki tanesini göstereceğim. ChainGPT ve DexCheck. Birazdan Binance'deki e, Edu ile Space I D ile kıyaslattıracağım arkadaşlar. Mesela ChainGPT'de arkadaşlar ön satışını nerede yapmışlar? Hemen ona bakalım. Ne zaman yapmışlar? Şöyle aşağı indiğimizde en son beş Nisan'da bitmiş ve çift sıfır sekizde I C O fiyatı çift sıfır sekiz. Şu andaki fiyatı ise arkadaşlar sıfır nokta sıfır elli sekiz, yani yaklaşık yedi katı, yedi sekiz katı civarında bir ön şey yapmış, değer kazanmış. A T S'de şuralara baktığımızda sıfır nokta yirmi sekiz, yani yaklaşık kırk katına yakın bir fiyat artışı olmuş. Ve dikkat edin arkadaşlar, bunun da toplamda bir milyar adet toplam arzı var ve yüz on iki milyon adet piyasada. Open Campus'a baktığımızda aynı arkadaşlar, bir milyar adet ve daha az, daha fazla Edu piyasada. Fiyatı sıfır elli yedi, bunun ise arkadaşlar sıfır nokta sıfır elli sekiz. Yani aslında e, adetsel olarak aynılar ama Open Campus on katı daha şu anda fiyatı fazla. Yani bu ne demek oluyor? Ya Open Campus biraz pump yemiş, Binance'dan kaynaklı biraz aşağı düşmesi gerekiyor da, ya da ChainGPT biraz da grafiği yukarıya çıkma ihtimali olan bir proje. Şimdi bunları da anlatacağım. Yani her ön satışa katılmak gerekiyor mu? Ya da her ön satış platformunda her tokene girmek gerekiyor mu? Tabii ki girsek iyi olur ama bazı kriterler var. Arka tarafta projesinde neler vaat ediyor? Takımı kimlerden oluşuyor? Roadmap'i ne? E, toplam arz ne? Hangi borsalara girme ihtimali var? Nerelerden yatırım almış? Mesela e, DexCheck e, ve işte az, az şimdi gösterdiğim ChainGPT e, Castrum'dan yatırım almış. Bayağı sağlam bir firma. E, dolayısıyla hani bunun fiyat artma ihtimali var. Ama sana ön satıştan hepsini mi veriyor? Hayır. Birazdan onu da anlatacağım. Peki DexCheck'e bakalım. En son yaptıkları, Castrum'un en son destek verdikleri DexCheck'e bakalım arkadaşlar. DexCheck'te ne olmuş? Toplamda e, en son I C O süreci arkadaşlar, birazdan zaten göstereceğim ama sıfır nokta sıfır birden bitmiş. Yani e, public sale dediğimiz sıfır nokta son satış fiyatı sıfır nokta sıfır bir, yani bir sentten e, ön satışını yapmışlar en son ve şu anda arkadaşlar sıfır nokta sıfır dört sent, yani dört katı değerinde. Toplam A T S'ine baktığımızda e, şuraya geldiğimizde arkadaşlar tümüne geldik. Yaklaşık e, kaç x yapmış? A T S'si beş x yapmış. Yani ön satıştan beş x fazla. Ve dikkat arkadaşlar, bunun da adeti bir milyar ve dolaşımı hem Chain G P T, Chain G P T'den daha az hem de arkadaşlar e, kampüsten yarı yarıya daha az. Open Campus'un değeri sıfır nokta elli yedi. Bunun ise arkadaşlar sıfır nokta sıfır kırk iki, yani on kat daha fazla. Normalde e, iki kat daha fazla coin piyasadayken bu on kat daha fazla. Şimdi bu ne demek? Az önce bahsettiğim gibi birisi Binance destekli olduğu için fiyat fazla e, değer kazanmış. Ya o düşecek ya bu da değer kazanacak. Peki ön satış platformlarında nelere dikkat etmek gerekirdi bunun yanı sıra? Yani film coin'in hangi projeleri var, neler yapacakları bir kenara, onları incelediniz. Bir de ön satışta işte vesting süreleri vesaireler nedir onu anlatmaya çalışayım. Mesela DexCheck'te arkadaşlar e, diyor ki benim e, tokenimin yüzde yirmi sekiz nokta yedisini, yani yüzde otuzunu ben ön satıştan, yani halka arza sunacağım. Toplam arzın yüzde otuzunu halka arzı. Bunu ne kadar satılırsa satılır artık. Maksimum bu, bu kadar satılacak. Bunun belli miktarı çift sıfır altı centten, belli miktarı çift sıfır sekizden, çift sıfır dokuzdan, çift sıfır bir ya da sıfır nokta birden. Yani bu az önce bahsettiğim Tier bir, Tier iki, Tier üç. Yani sen e, private ağdan alabilmen için bir platformdan elinde belli bir miktarda o platform zaten bir token olacak. E, yani en az burada on beş yirmi bin, belki otuz bin, belki elli bin, belki yüz bin dolar civarında bir token tutacak ki sen bu ön satışa katılabilirsin ve ön satıştan çift sıfır altıdan, yani en uz, en az, en ucuz e, miktarda fiyattan alabilirsin. Bu önemli kriter. E, genellikle public sale'den alınıyor, alınıyor. E, yani tier'ı daha düşük olanlar veya işte parası az olanlar daha az seviyede. O da yaklaşık gene nereden baksanız beş on bin dolar kenarda başka bir emtiadan tutması gerekiyor.
E, burada da işte zaten borsaya giriş fiyatında hemen hemen aynı oluyor. Bir tık aşağı veya hemen hemen aynı oluyor. Dolayısıyla burada da e, borsaya çıkmadan biraz alıyorsun. Ama yani borsaya çıktığında da al, alsan aynı kafaya denk geliyor. Bir de şurada dikkat etmeniz gereken var, şey var arkadaşlar. E, senin aldığın fiyat baremine göre e, senin vesting süreci, yani taksit süreci. Yani sana diyor ki ben sana çift sıfır altıdan işte hak ettim kaç tane? on bin tane coin. Bu on bin tane coin'i ben sana on beş ay artı üç ayda bekleme. Yani ilk aldın, ilk aldığında T G denilen işte on bin adetin yüzde üçünü ben sana hemen veriyorum. Bunu hemen satabilirsin. Fakat geri kalanın yüzde doksan yedisinin ilk üç ay bekleyeceksin. Daha sonrasında on beş ay boyunca ben sana yüzde doksan yedisi geriye kalan işte, e, dokuz yüz yetmiş tanesi neyse artık, e, her ay işte şu kadar, e, oranda altı nokta kırk yediden on beş ay boyunca vereceğim. Burada dikkat. Bakın burada önemli olan şu. Evet, ucuzdan almak iyi ama vesting ve cliff süreleri de önemli arkadaşlar. Yani, e, genelde ortalama altı ay ile on iki ay iyi bir bekleme süresidir. Maksimum on iki ay. Maksimum o da. E, cliff süreleri de genellikle bir, iki veya maksimum üç ay olması lazım. Buraya dikkat. Burada ön satışlarda tekrar diyorum. bir. Vesting süreci genellikle altı ay ile on iki ay arasında olması en makbulüdür. Cliff süresi, yani bekleme süresi, hiç o arada hak edişlerini alamayacağın süre. Bir de ilk etaptaki, e, çözülecek coin adet, yani T G dediğimiz oran. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. E, biz bu DexCheck projesine, e, katılamamıştık ama bundan sonraki inşallah, e, bir sonraki videoda göstereceğim. Castrum'un ve Seedify'ın da destekçisi olan Solidus iTech'e Flight Club platformu üzerinden katılacağız ve elimizde beş on bin dolarlar olmamasına rağmen katılacağız. Bunu nasıl yapacağız? İşte videonun geri kalan bölümde bunları anlatacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun detaylarında Launchpad'i size anlatmaya çalıştım. Launchpad platformlarında nelere dikkat etmemiz gerektiğini, Launchpad platformlarına katılırken tier dediğimiz e, level veya seviyenin ne kadar önemli olduğunu ve maliyetli olduğunu anlatmaya çalıştık. Ön satışlardan para kazanmak mümkün. Bunun kriterlerini doğru düzgün inceledikten sonra güzel projelerden güzel paralar kazanılabiliyor. Ama Launchpad'lere katılım için de gerçekten diğer emtia dediğimiz kitlemeniz gereken e, token maliyeti oldukça fazla. beş bin, on bin, yirmi bin, elli bin gibi derecelere göre oluyor. Dolayısıyla bütçemiz e, yetmediği için de birçok projeyi kaçırabiliyoruz. İşte o yüzden biz Castrum, az önce Castrum'dan bahsetmiştik. Castrum'un e, şu ana kadar yaptığı ve e, Bundan sonra yapacağı iTech, Solitex, Solidus iTech projesine katılım için arkadaşlar biz de arkadaşlar Castrum'un ortaklarından, Castrum destekleyicilerinden birisi olan Flight Club platformundan biz inşallah bir sonraki Launchpad'e katılacağız ve bu Launchpad'e de gerçekten yüksek meblağlara da gerek yok. Tabi ona göre de bizdeki adet veya gelecek olan token adeti biraz daha az olacaktır. Yine de güzel kazançlar sağlayabileceğimi düşünüyoruz. Arkadaşlar bunu detay, daha detaylıca bir sonraki videomuzda anlatacağım ama kısaca şöyle anlatayım. Flight Club ofise girdiğinizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi package bölümü var. Package bölümüne girdiğinizde size üç farklı e, şekilde launchpad'lere katılma hakkı veriyor. Tabii bunların dışında e, not modeli, e, bot paketleri vesaireleri de var ama bizi ilgilendiren şu anda arkadaşlar buradaki launchpad katılımları yüz dolarlık ki ben yüz dolarlık aldım arkadaşlar. Burada alındı gördüğünüz gibi. dört yüz dolarlık ve bin dolarlık launchpad'lere katılma hakkı veriyor. Yani burada ne demek? yüz dolarlık starter e, katılım hakkını aldığımızda bir launchpad'e yine yüz dolarlık katılım sağlayabiliyoruz. Yani şöyle düşünün. Normalde on bin, yüz bin veya beş bin gibi, e, beş bin dolarlar gibi rakamlara gerek kalmıyor. dört yüz dolarlık e, paketten aldığımızda ise arkadaşlar dört kere iki yüz elli dolarlık, yani totalde bin dolarlık launchpad'lere katılım hakkı. E, bin dolarlık e, katılım e, ücretini ödedikten sonra ise yine dört defa bin dolarlık, toplamda dört bin dolarlık e, launchpad'lere katılım hakkı oluyor. Bununla ilgili bir sonraki videomda çok daha detaylıca inmeye çalışacağım. O yüzden bir sonraki videomuzu izlemenizi şiddetle öneriyorum. Bunun için de yapmanız gereken ne? Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız yeterli olacak. Bir sonraki videoda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sosyal medyalarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Boğaya hazırlanın.